Merhaba, ben Narin. Viyana'dan Fulya Diş Kliniği'ne geldim. Tedavi için geldik. Esra Hanım'ın vasıtasıyla e, bizi buraya yöneltti. Çok memnun kaldık. Viyana'da verilen öğütler, sözler hepsi olduğu gibi tutuldu. Havaalanından karşılandık, karşılandık, otelimize yerleştirildik. E, Herkes çok iyi davrandı. Tedavimize hemen ertesi gün başlatıldı. E, Kanal tedavisi yapıldı, dişler çekildi, implantlar yapıldı. Hemen hemen hiç denilecek kadar ağrılarımız yoktu. Şişlik hiç yoktu. İlaçlar, her şey çok güzel geldi. Misafirperverlikleri. Öncelikle Esra Hanım'a, Doktor İsmail Sel ve Mustafa Sel Beyefendi'ye çok teşekkür ederim ve tüm ekibe sonsuz teşekkürler. Gerçekten çok memnun kaldık ve herkese tavsiye ederim.